Ben yaklaşık 20 yıldır bir rahatsızlığım vardı. İlk doğumumdan kalmış olan bir rahatsızlıktı bende. Sübyanyeli.
Evet.
İki tane bebeğim vefat etmişti ama ben 20 yıldır o rahatsızlığı çekmekteydim. Yaklaşık 2 yıl önce işte sizinle tanıştım.
Evet.
Hamailimi hiç çıkarmıyorum. Takıntılarım vardı. Ondan sonra banyoda mesela abdestim olmadı, bir daha alıyordum, bir daha alıyordum falan o şekilde. Bunların hepsi geçti.
Elhamdülillah.
Ondan sonra kötü rüyalarım vardı. Mesela rüyada korkutuyorlardı vesaire.
Elhamdülillah.
Onlar geçti. Ben hamailimi ne kadar zaman kullanmam gerekiyor?
Bu hamayeli biraz daha kullan yavrucuğum. Ara ara senede 6 ayda, yani bazı şeyler hani böyle hıçkırmaya başlayınca bir şeyler, o hamailini yenile.
Öncelikle şey söylemek istiyorum hocam. Benim 57 yaşında annem var. Emekli ve çalışıyor yani. Ve 20-30 yıldır bu gemilerde hani deniz sularındaki şey zenginlerin girdiği böyle gemiler falan var.
Evet.
Onlarla çalışmak istiyordu. Yani bu Feynman metodunu 57 yaşında yaptı ve şu anda gemide çalışıyor. İnsanlar gerçekten bilmiyor.
Hay maşallah, hay maşallah.
Yani bu bir sonuçta veren Allah. Yani Allah'ın sınırı yok ki.
Amenna. Amenna.
Ama istenen metodunu... Şimdi hocam siz halka hizmet ediyorsunuz. Siz şimdi bir fabrikatörlere, iş adamlarına, zenginlere bu metodu yapsanız en az 10 bin 20 binden çok rahatlıkla verirsiniz yani. Ama para kazanma derdiniz yok. Öyle bir derdiniz yok. Onu anlatmak istedim. Yani izleyicilerinize.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Çünkü bunu yaşayan daha iyi biliyor.
Doğrudur.
Daha eşim daha yeni giydi hocam. Korona zamanında biraz işleri düşüktü. Kendi firması var, yazılım firması.
Evet.
Giydi, giyer giymez yani giydiği gün teklif geldi.
Maşallah, subhanallah.
Yani bunları söylemem gerekiyor çünkü bunu duyan insanlar gerçekten kafasında soru işareti kalabilir, şey kalabilir. Açıklamak istedim yani.
Allah razı olsun yavrucuğum.
Ve rica ederim hocam, ellerinizden öperim, sizi çok seviyoruz.
Estağfurullah.
Gerçekten bu doğruları da birilerinin söylemesi gerekiyor. Sizin de dinleyicileriniz de arayıp söylemesi gerekiyor bence.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Selamun aleyküm hocam. Rahatsız etmiyorum inşallah. Hocam fanilayı 2 defa giydim. 9. gün tamamladım. Bu ay sınavım var. Allah'ım kazanmayı nasip etsin hocam. Hayatım değişti. Namaza başladım. Her gün hacet namazı maşallah subhanallah kılıyorum. Üstümde sinir vardı diyor. Sinir. Elhamdülillah o sinir gitti Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Ben şimdi kendimi tanıyamıyorum diyor yani.
Sizden Allah razı olsun. Muhabbet çiçeğinizi aldım. Binlerce şükürler olsun hocam. O kadar iyi, o kadar mutlu bir ailem, huzurlu bir ailem var ki size nasıl teşekkür etsem bilmiyorum.
Maşallah. O hamaili boynundan çıkarma, olur mu?
Çok sağ olun, Allah razı olsun. Hamaylı'yı takıyorum hocam.
Onu çıkarma. O bahsettiğin depresyona karşı en ideal metotlardan biri o hamail.
Evet.
Hocam ben sizi yıllar evvel izlemiştim. O zaman Ümmü Sibyan'la tanışmıştım ben. Yine o zaman 5 tane almıştım kendime, çocuklarıma, eşime. O sıralarda benim tiroid kanseri teşhisi konmuştu bana. Doktor kanserli hücre var dedi biyopsimde.
Geçmiş olsun. Evet.
Sağ olun hocam. Geçti geçti çok şükür sayenizde.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Allah razı olsun, siz vesile oldunuz.
Amin.
Beni ameliyata aldılar fakat boğaz ameliyatı olduğu için ben o hamaili boğazımda taşıyamadım ameliyat anında.
Estağfurullah. Evet.
Sonra eşim bir baktım bonemin içine sokmuş onu.
Evet. Maşallah. Uyanık adam.
Girerken de doktor dedi hani inşallah iyi geçer ameliyatın dedi. Kanserli hücre var ama dedi bir bakalım dedi hani. Çok şükür ben girdim çıktım hocam. Doktor dedi çok güzel geçti ameliyatın. Benim beklediğimden daha güzel geçti dedi.
Maşallah, subhanallah.
Yani sanki dedi böyle bir el böyle geldi sanki böyle bir yardımcı oldu gibi bir şey oldu dedi ya. Hiç ben ummuyordum bu kadar güzel geçeceğini ameliyatının dedi.
Evet.
Sonra dedi parçayı bir yollayalım. 10 günde çıkar sonucu. 10 gün sürmedi. 5 günde geldi sonucum tertemiz.
Maşallah.
Şaşırdılar, bu nasıl oldu dedi 2 ayın içinde ve ben de tam hamaili 2 ay takmıştım hocam.
Maşallah.